Evet arkadaşlar, sabah sabah kalktık. Bugün alışverişe gittik. Bugün e, neler aldık onları göstereceğim size. Böyle değişik e, bir vlog olsun istedim. Neler almışız onları göstereceğim arkadaşlar şimdi size. Evet, Türk marketine gittik. Türk marketinden e, böyle iki tane sivri biber aldım. Bunların tanesi doksan dokuz sent arkadaşlar. İki tane Charleston aldım. Bunlar da öyle doksan dokuz taneleri. Evet, bunların da şöyle paketi, yani tanesi dediğim paketi. Bu da doksan dokuz sent e, paketleri. Böyle toplamda altı paket biber aldım. Evet, Türk marketinden aldıklarımı gösteriyorum. Böyle şu zeytinden aldım. Bilmiyorum markasını göstersem mi göstermesem mi bilemedim. E, bu çok güzel oluyor bu zeytin. Bu da böyle e, normalde pahalı ama e, ay, angebot diyorum ben, ne o, indirim. E, bunlar da indirimdeydi. Tane, e, böyle kaç gram bu? Yarım kilo. Yarım kilosu bir doksan dokuz. Yani iki tanesi böyle iki tane aldım. <laughs> Bilemedim ya ne diyeceğim. <laughs> Ay, Türk marketinden başka ne aldım? Şöyle çekirdekler aldım arkadaşlar. Böyle. Ay, her şeyin fiyatı o kadar uçmuş ki orada bir tanesi diyor ki eşine diyor ki ona pahalı buna pahalı diyorsun diyor. Ne alacaksın o zaman diye kızıyor orada. <laughs> Kadın diyor ki o söylüyor şu pahalı bu pahalı. Adam diyor ki o zaman ne alacaksın? Her şeye pahalı diyorsun diyor. Evet, gerçekten her şeyin fiyatı uçmuş. Ee, ben böyle ucuzlarını aldım. Bunlar bir euro arkadaşlar tabii ki. Türk parasına çevirirsek çok para. Ay ne yapacağız ya? Dilimize dolandı bu para para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Evet. Şimdi şöyle ay şuradan peynir aldım ama peynirim sıkışmış şuraya. Şöyle kaldırayım kamerayı. Evet, şöyle tulum peyniri aldım. Bu da çok, bu markanınki de çok güzel oluyor. Evet. Çok ayva aldım arkadaşlar. İki tanecik. <laughs> İki tane ayva aldım. Evet, dört tane armut aldım. Çok komik değil mi? Çünkü neden arkadaşlar? Gelen giden de yok, yenmiyor. O yüzden fazla almadım.
Şimdi önce Türk bakkallarından aldıklarımı bitireyim. Bakayım, Türk bakkalından fazla bir şey almadık ya. Ama bir sürü para gitti. Anlamadım ben. Niye? Niye bu kadar gitti? Evet. Şimdi Alman marketinden aldıklarımı gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, domates birer kiloluk. Böyle bunlar da doksan dokuz sente düşmüşler. Ama bugün o kadar kalabalıktı ki sanki bedava dağıtıyorlar ya. Ne kadar kalabalıktı. Evet, bu biberler de bir, e, doksan dokuz sente düşmüş. Şimdi evet, muz aldım. Bunun da kilosu doksan dokuz sent. Şöyle, yani buna ne vermişiz? bir otuz dört vermişiz. Bir kilodan fazla gelmiş. Muz bizde de yenmiyor arkadaşlar ya. Aslında çok aldı bunu Kral elli iki. Yenmiyor fazla. Şimdi şöyle markasını göstermiyorum, gösteremiyorum. Bu da aslında iyi bir marka. İlk defa alıyorum bunu. Ben normalde başka bir marketin kendi markasını alıyordum. Ee, onunki çok güzel oluyordu. Şimdi bu iyi bir marka ama bakalım nasıl olacak. O, o vardı, onu aldım. Öbür ucuz markaları bilemedim nasıl olduğunu, alamadım. Yağ sökücü bu arada arkadaşlar. Böyle bir tane diş macunu aldım. Markalarını gösteremiyorum. Bilmiyorum ne olur. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu da şöyle Nes-, Nescafe aldım. Bu toz olanı ve çok güzel, çok lezzetli toz olanı. Ben önceden hep öbürlerinden alıyordum. Bu tozlu iyi değil diye almıyordum ama bir arkadaş çok güzel oluyor dedi ve bundan aldım, çok güzel. Evet arkadaşlar, bu arada şöyle bir fön aldım. Bakın bu da Angebot'taydı. Yani, e, indirimdeydi. otuz Euro'dan o kaça düşmüş? on beş euroya düşmüştü otuz Euro'dan. Böyle aldım yedek bulunsun diye. Çünkü bazen evdeki pat diye bozuluyor. Ay, bunun da markasını gösterdim. E, pat diye bozuluyor ve, e, arayınca gidiyoruz mecbur pahalı mahalı alıyoruz. Böyle alıp da kenara koyunca iyi oluyor. Evet, bir tane de şöyle bir tarak aldım arkadaşlar. Ee, ay vallahi markasını gösteremiyorum. Bu da güzel yani. Bu da normal fiyatına on yedi doksan dokuza şöyle bir tarak aldım. Bu ş-, e, elektrikli deneyeceğim. Bakalım inşallah güzeldir. Güzel değilse geri vereceğim. Çünkü daha evvelden böyle bir şey aldım. Ben güzel değildi, geri verdim.
Buna benzer bir şey almıştım. Evet arkadaşlar. Burada beş kilo elma var. Bakın şöyle. Sayın Başoğlu Ramazan. Bakayım gıcır gıcır ediyor mu? Bu elmalar gıcırdamıyor Ramazan ya. <laughs> Elmayı sen yiyorsun böyle bir böyle gıcırt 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 yapıyorsun ya. Bu gıcırdamıyor. Bak. Geliyor mu ses? Bilmiyorum. Böyle bu da e, fiyatı normalde beş kilo elma böyle kartonuyla fiyatı dört kırk dörtmüş. bir yetmiş yediye düşmüş arkadaşlar. Görünüşü güzel. Tadı da güzeldir inşallah. Böyle ucuz şeyler bazen Kral elli iki diyor ki o ucuzlamış, tadı güzel değildir. Dedim deneyelim, görünüşü güzel. Evet şimdi. Evet arkadaşlar, bu çikolatalar üç yirmi dokuz normal fiyatı. Ama bir doksan dokuza düşmüş. Ay bunu gösterdim ya. Şöyle bakın. bir doksan dokuza düşmüş ve Kral elli iki o zaman hiç affetmiyor. Şöyle gitmiş hemen on tane almış. Evet. Böyle. Şimdi diyeceksiniz ki ne yapıyorsunuz bu kadar çikolatayı? Aslında evde de var biraz. Şimdi arkadaşlar diye, ya aslında bir yere gidemiyoruz da bazen oldu ki acil durumlar için bir tane böyle alıp götürüyorsun. Yani boş gitmiyorsun. Biraz da o yüzden al, dursun, bulunsun evde diye ucuz çünkü her zaman ucuzlamıyor. Evet. Şimdi bu çikolatalar da ucuzlamış. Bunlar da normalde bir doksan dokuz ve doksan dokuz sente düşmüş. Böyle dört tane de bundan aldı. Ve bunlar da çok güzel bir çikolata. Ben e, yani şu belki bir senedir falan yiyorum. Hiç yemiyordum, denemiyordum. E, hep herkes diyordu çok güzel, çok güzel. Evet, gerçekten güzelmiş. Bakın böyle. Bunlar da elli dokuz sente düşmüş. Normalde bunlar da pahalı. elli dokuz sente. Şöyle. Ben şu keksli olanlarını çok seviyorum. Bunları o kadar sevmiyorum. Evet. Bir de şunu seviyorum. Böyle alabula var ya. Yani seviyorum da öyle haftada belki şu kadar bir şey yiyordurum. Yani yemiyorum öyle çok çikolatayı. Şimdi şeker aldım arkadaşlar. Un aldım. İki paket fazla almadım. Çünkü un, una da e, un da pahalanmış. E, bu gittiğimiz yerde pahalıydı dedim. Belki öbür markette e, pahalanmamıştır diye düşündüm ama bilmiyorum. Pahalanmış da olabilir. Bu da ucuzlamıştı.
Evet arkadaşlar, bir tane tost ekmeği aldım. Bu arada Kral, Kral elli iki kahvaltı bekliyor. Evet arkadaşlar, bunları almıştım. Şöyle bunları aldım. Bu kayısı kurusu arkadaşlar. Böyle kayısı kurusu. bir kiloluk paket bu. Ee, o kadar güzel, güzel ki tadı çok güzel arkadaşlar. Bakın bu da Türkiye'den gelme Türk üzümü. Ee, ama Türk bakkalından, Türk marketinden almadım. Bu da bir kilo. Ve bunların fiyatlarını sorarsanız sekiz küsür falan böyle paketi. Evet, bu da karışık arkadaşlar. Ay, bilemedim. Bu da karışık böyle meyve kurusu. Evet arkadaşlar, burada da yine küçük domatesler. Bunlar da ucuzlamıştı. bir doksan dokuza böyle. Bu bir kilo.